Arkadaşlar hepinize selam. Berat benim takım aletlerimi bulmuş. Geldi benden izin aldı. Baba bunun içindekileri inceleyebilir miyiz dedi. Ben de ne yaptım Berat?
İzin verdi.
İzin verdim Berat'a arkadaşlar. Şimdi Berat'la birlikte babanın takım aletlerini inceleyeceğiz. Berat hadi aç bakalım içinde ne var acaba? Ben çok merak ediyorum. Oo neler varmış neler. Sen onların ne olduğunu biliyor musun Berat?
Evet.
Teker teker bize söylesin, arkadaşlar da öğrensin.
Kolye.
Oo bunun içinde de çok şey varmış. Ama ilk önce o kapağın içindekileri şey yapalım. Arkadaşlara gösterelim. Ne vardı orada?
Pense.
Bir tane pense. Başka?
Üç tane aynı tornavida.
Ama tornavidalar ne? Birisi yıldız. Düz tornavida. Başka ne var? Elektrik bandı.
Sıfır.
Elektrik kablolarına şey yapıyoruz değil mi Berat?
Açalım mı? Evet, açalım mı?
Aç.
Yok.
İstersen şunun içine bakalım. Takım çantasına bakalım neler var. Neler varmış Berat? Hemen. Aa o benim metrem değil mi Berat?
Evet.
O benim metrem değil mi Berat? Aç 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 aç. Ama o biraz şey ee, zarar verebilir sana. Onu yavaşça kapat. Yavaşça kapat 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 kapat. Bununla çocuklar oynamıyor Berat değil mi? Sadece bakacağız, yerine koyacağız. Bir daha da dokunmayacağız değil mi Berat? Babadan izinsiz dokunmayacağız. Başka İngiliz anahtarı mı?
Aa, evet.
İngiliz anahtarı var. Karga burnu. Karga burnuna da benziyor baksana. Yan tut.
Evet.
Gördün mü? Başka ne var Berat? Başka.
Başka.
O ne Berat?
Sandalye masanın altına koyuyorsun, sürüklerken ses çıkarmıyor.
Aferin oğluma.
Yapıştırıyorsun yani.
Arkadaşlar biz bunları sandalyelerin masalarını şöyle altına yapıştırıyoruz. Sürüklerken ses çıkarmıyor. Alttaki komşularımız da rahatsız olmuyor. Değil mi Berat?
Evet.
Başka ne var? Bir tane duş hortumu.
Hmm, musluk, musluk şeyi.
<laughs> Musluk şey, onu yedek olarak saklıyoruz. Banyodaki hortum patlarsa onu takacağız değil mi Berat? Ama Berat onlara bir musluk musluk bir şey yapmış, bir şey takmış. Başka ne var Berat babanın çantasında?
Başka. Bu da küçük İngiliz anahtarı.
Küçük karga burnu. Küçük karganın burnu. <laughs> Küçük İngiliz anahtarı.
Şöyle de açılıyor.
Evet bak bunun, bunun küçüğü. Başka ne var Berat? Hemen bakalım.
Başka.
Evet.
Su şeyi. Hortumunun ucuna takıyor.
Aa şey, bunu hortuma takıyoruz, suyun şekli değişiyor.
Evet.
Değil mi Berat? Başka ne var? Hemen bakalım, burada çok güzel şeyler var Berat. Evet. Bantları çıkarsana Berat, onlar bize engel oluyor.
Tamam.
Çıkar bantları. Bir sürü bant var arkadaşlar. Baksanıza, kağıt bant, ondan sonra çift taraflı bant, izole bandı. Başka? Ondan sonra çift taraflı... Berat ne kadar bant var Berat? Bu kadar bant. <laughs> Tamam yeter yeter yeter. O elindeki ne Berat?
Bu bir
Bakayım. Bakabilir miyim? Çok güzel gözüküyor. İçinde aa şey var, vida var.
içinde bir
Bir sürü. Başka ne var Berat?
bu ne kutusu bilmem.
Üstünde yazıyor. Ne yazıyor üstünde bakayım? He, doğalgaz macunu ya. Doğalgaz macunu. Üstünde yazıyormuş zaten. Başka ne var Berat?
Başka tornavida.
Bir tane küçük tornavida. Başka ne var Berat?
Bunu boş verelim çünkü bu tamir kutusuna aittir.
Başka. Evet.
Kara.
Onu sonra çıkarız. Başka ne var? O da hortum başlığı. Onu hortuma taktığın zaman
Bu hortum şey değil. Bunu şey, bu çeviriyorsun, Ne yapıyor?
Tamam işte hortum başlığı.
Ha.
Su farklı çıkıyor onun içinden. Başka ne var?
Mini tornavida.
Başka... Aa, minik tornavida, minik düz tornavida. Başka bir de klipsler vardı Berat. Klipsler nerede?
Klip.
Klipsler.
Bir sürü var.
Hayır bak bir paket klips var Berat.
Ha, doğru.
Önünde evet klipsler var, gördün mü? Bir paket. Başka ne var Berat?
Çekiç.
Oo, kocaman bir tane çekicimiz var arkadaşlar. Baksana biz bununla çivileri çakıyoruz değil mi Berat?
Evet.
Evet, başka ne var Berat? Berat başka bir şey yok. Bunların hepsi küçük küçük aletler.
Baş.
Onlar, o da tor şey vida kutusu. Böyle ufak ufak şeyleri takmışım.
Oo, yap diye.
O da raptiye kutusu.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Maket bıçağı, maket bıçağı. Maket bıçağını ellemiyoruz değil mi Berat? Çocuklar maket bıçağını ellemiyor. Aslında bu çantanın içindeki hiçbir şeyi çocuklar ellemiyor. Sadece bakıyorsun babanın eşliğinde ya da abinin eşliğinde, annenin eşliğinde.
Bu da bu da hortum başı.
Ondan sonra yerine geri koyuyorsun. O da hortum başlığı. Şimdi bunların hepsini biz ne yapıyoruz? Geri dolduruyoruz ve aldığımız yere koyuyoruz değil mi Berat? Berat topladın mı?
Evet.
Kapağını kapat bakayım. Hop! Üstteki yerlerde de bir şey var. Baksana şuraya. Bak burada bir sürü vida var Berat. Diğer tarafta ne var? Aç bakayım şurayı. Burada da düber var. Bak düber. Bunun ismi Düber. Berat. Gördün mü?
Var mı?
Bunda, evet onun ismi Düber. Burada ne var Berat burada?
Bakalım.
Aç bakalım. Ne var burada? Burada da küçük küçük işte vida mida böyle karışık. Hemen kapatalım. Berat sen kapattın mı yanları? Diğerini kapattın sen az önce gördüm. Hadi bakalım onu kapatabilecek misin? Berat kapattık mı?
Evet.
Peki sen şimdi bunu kaldırabilir misin?
Yok.
Bir dene bakayım. Allah! <laughs> Çok ağır. Ne yapacağız şimdi? Bunu kim kaldıracak?
Sen.
Hayır.
Peki.
Abiden yardım isteyeceksin. Bağır bakayım abiye.
Abi! Abi! Bir gelsene.
Abisi senin yardımına ihtiyacımız var.
Nasıl bir yardım?
Berat bunu kaldıramıyor.
Kaldıramıyor mu?
Evet.
Beraber kaldıralım.
Beraber kaldırın.
Tut Berat. Kaldır.
Hadi bakalım. Berat onu nereden aldıysa yerini biliyor.
Hadi devam.
Yerine koyun gelin. Hadi bakalım koç.
Koyalım Berat. Gel.